Evet, iki bin yirmi üçte inşallah e, Türkiye sağlık turizminde dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi olacak. E, hedefimiz iki milyon sağlık turisti ve yirmi beş milyar dolarlık bir gelir. E, gerçekten çok önemli bir potansiyel var. Esasında arkamızda gördüğünüz şehir hastanesi inşaatı ile olacak. Yani Adana'da bin beş yüz elli yataklı altı tane dev hastaneden oluşan bir sağlık kompleksi yapıyoruz. E, bu şehir hastanesi yirmi üç ay sonra, sadece yirmi üç ay sonra bittiği zaman burası Adana ve bölgenin gerçekten önemli bir sağlık turizm merkezi olacak. İşte şu anda yirmi dokuz ilimizde otuz dört tane şehir hastanesi yapıyoruz. Devasa. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da yirmi dokuz tane şehrimizde otuz dört tane dev şehir hastanesi ve bunlar aşağı yukarı iki, iki buçuk yıl sonra en fazla bitmiş olacak. Ve bittiği zaman elli altı bin nitelikli yatak kapasitesi kazanmış olacak Türkiye ve dünyanın en ileri teknolojisiyle donatılmış laboratuvarı, görüntüleme merkezi ve dünya çapındaki doktorlarıyla inşallah bütün dünyadan sağlık turistini Türkiye'ye çekecek ve iki bin yirmi üçte inşallah iki milyon sağlık turistiyle iki milyar dolarlık hedefe ulaşmış olacak. Bu gerçekten heyecan verici bir durum ve Türkiye'yi biz aslında iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmak için sağlık alanında çok önemli yatırımlar yapıyoruz. İşte bu yatırımlar yapıldığı merkezlerin birindeyiz. Adana Şehir Hastanesi, e, o entegre sağlık kampüs alanında e, işçilerimiz e, yirmi dört saat esasına göre yoğun bir şekilde çalışıyor. bin yüz elli tane işçimiz çalışıyor. Hamdolsun herhangi bir iş kazası falan da yok. Çünkü üst, üst düzeyde bir iş güvenliği tedbirleri alınmış durumda ve hızla ilerliyor. E, her geçen gün e, daha fazla beton döküldüğü, her geçen gün daha fazla demirin kullandığını da şahidiyiz. Ben geçen hafta buraya geldiğim zaman altmış üç bin metreküp e, beton dökülmüştü. Şu anda seksen beş bin metreküpe çıkmış bir haftada e, ve üç yüz yetmiş bin metreküplük bir beton dökülecek. kırk dokuz bin tonun e, yirmi beş bin tonu kullanmış. E, devasa e, bir sağlık kampüsü. Gerçekten e, heyecan verici bir e, sağlık yatırımı İnşallah çok değil, iki yıl sonra on dokuz Mayıs iki bin on yedi tarihinde e, hem Adana'ya hem bölgeye hem de dünyanın değişik yörelerinden Türkiye'ye sağlık hizmeti gel, e, almak üzere gelecek e, dünya vatandaşlarına hizmet verecek ve ülkemiz milyonlarca avro, dolar e, döviz kazanmış olacak.
Bu şehir hastanelerinin istihdama, istihdama da önemli katkıları olacak. Bundan da bahsederseniz.
Şimdi e, Adana ile ilgili bahsedeyim. Adana'da bin beş yüz elli yataklı hastane bittiği zaman e, burada yaklaşık üç bin civarında sağlık personeli çalışacak. Yani hekimi, hemşiresi, diğer sağlık çalışanıyla e, burası bir devlet kurumu olarak hizmet verecek. Ama ayrıca e, yemektir, temizliktir, güvenliktir, bilgi, e, e, yönlendirmedir, e, park ve çevre hizmetleridir. E, gerçekten çok önemli hizmet alanları var ve burada beş bin civarında bir e, ekstra istihdam olacak. Yani e, ekstradan beş bin civarında bir istihdam alanında oluşacak. E, adeta e, Adana'da e, istihdam içinde çok önemli katkı sağlayacak bir devasa merkez haline gelecek. Adana'da hep istihdam konuşulur. E, Adana inşallah iki yıl sonra e, yaklaşık beş bin yeni istihdam alanıyla da tanışmış olacak. E, tabii burası aynı zamanda hizmet sektörü. Yani e, sağlık e, sektörü hizmet sektörünün önemli ayaklarından birisi. Malumunuz hizmet sektörü de e, önemli bir sektör. Cari açığın kapatılmasında da lokomotif görevi e, alacak sektörlerden birisi ve en fazla ilgi alanına giren e, sektör de sağlık sektörü. E, ben inanıyorum ki hizmet sektörü de bu anlamda canlanacak. Yani Adana'ya gelen sağlık turisti sadece e, döviz bırakmayacak, aynı zamanda hizmet sektöründeki pek çok alanı e, tetikleyecek ve orada yeni iş alanları, yeni istihdam alanları oluşacak. Yani diyebilirim ki hem sağlık hem istihdam hem de zincirleme e, sağlık turizmi amaçlı gelen e, dünya vatandaşlarının e, ülkeye bıraktığı dövizlerle adeta e, sağlık ihracı yapmış olacağız ve o sağlık ihracatından da e, milyarlarca dolarlık döviz kazanmış olacak ülkemiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.